Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle QNB Finansbank mobil uygulamasında fatura ödemeleri nasıl gerçekleşeceğinden bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, ana menüye giriş yaptım. Ödemeler, ödeme yap diyorum. Yeni ödeme yap diyorum. Fatura ödemelerine giriş yaptım. Buradan hızlı ödeme, yeni ödeme ve ödeme talimatı verebilirim. Hızlı ödemeler daha önceden kayıtlı faturalarımızın ödemelerini hızlıca gerçekleştirmemizi sağlıyor. Yeni ödemeden yeni ödemelerimizi gerçekleştirebiliriz. Ödeme talimatı da yeni bir ödeme gerçekleştikten sonra ödeme talimatı vererek daha sonradan belirlediğimiz günlerde istediğimiz şekilde biz işlem yapmadan faturalarımızın belirlediğimiz vadesi hesaptan çekerek ödemesinin gerçekleştirilmesidir arkadaşlar. Buradan yeni ödemeden fatura ve kurum türünü tercih ediyoruz. Cep telefonu, doğalgaz, elektrik, kredi harç ve varlık ödemesi, okul tahsilatları, sınav, ÖSYM, su, telekomünikasyon, televizyon ve diğer ödemelerini gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Örneğin burada telekomünikasyondan bir firma seçelim. Benim kullandığım Türk Telekom'un faturasını yatırmak istiyorum. Türk Telekom'u buldum. Hesap numarasını girmem gerekiyor. Buraya hesap numarasını girdim ve ileri diyorum. Evet, bu adımda paranın alınacağı hesabı tercih etmemiz gerekiyor. Paranın alacağı hesabı vadesiz hesaplarımızdan tercih yapabiliriz arkadaşlar. İleri dedikten sonra bilgilendirme formlarını okuyup onayladıktan sonra onaylıyorum dememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bunları okudum. Onaylıyorum diyorum. Evet, bu işlemlerden sonra talimatımızı verebiliriz arkadaşlar. Bu sayede faturamızı yatırabilir, ödeme aracımızı da seçebiliriz arkadaşlar. Evet, bir başka örnek verelim. Buradan telekomünikasyon yerine örneğin su ödemesini gerçekleştirmek istiyoruz. Öncelikle hizmet aldığımız firmayı seçiyoruz.
Firmayı seçtikten sonra abone numaramız, yani bize gelen fatura üzerindeki abone numarasını buraya girdikten sonra yine aynı şekilde ileri diyoruz arkadaşlar. İleri adımından sonra ödeme aracını seçiyoruz. Faturaya talimat vermek istersek sözleşmeleri okuyup onaylıyoruz. Bu sayede faturayı ödeyebilir ve yeni ödeme talimatı oluşturabiliriz. Daha önceden oluşturduğumuz ödemeleri de buradan hızlı ödemeden gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fatura ödemeleri bu sayede gerçekleştirebiliyoruz. Fatura ödemeleri bu kadar basit. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.